Karanlıktaki
İzci kanalından sizlerleyiz.
sizlerleyiz. Selam arkadaşlar, ben İlham.
Ve ben İsmail.
Karanlıktaki İzci'den sizlerleyiz. Bugünkü videomuzun konusu,
Divinity Original Sin Enhanced Edition.
evet. Şimdi biz bu oyunu e, uzun bir zamandır aradık, bulamadık. Daha sonra işte e, split screen olarak yaptık, oynadık. Daha sonra te- tekrar yapamadık. Şimdi bir daha yapalım dedik. Neyse, sonuç olarak buradayız.
Ee, oyunun şu split screen konusunun püf noktası oyun e, versiyonu. Onu da e, yazacağız alt tarafa.
Evet, açıklamalar kısmında e, oyunun versiyonu e, yani e, versiyon numarasını, evet, e, numarayı yazacağız oraya.
Oyun versiyonu. Evet.
E, işte aynı sürümü, e, evet işte o sürümü indirirseniz sorun olmayacaktır. E, bir de biz program olarak eski programı kullanıyoruz. iki bin on beş e, çıkışı. Bu arada e, programı bu haliyle, yani kurulmamış haliyle e, R A R'ın içine atacağım. Bunu da alt tarafta paylaşacağım linkini. Bunu da oradan indirebilirsiniz. Evet, e, böyle atıldığında e, direkt olarak burada internet üzerinden e, işte internet üzerinden e, araştırması için izin veriyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. İkinciyi de aynı şekilde. Bu arada buradan ikinciye geçti gördüğünüz gibi. Evet. Evet, bizde programın ayarları burada hazır olarak geldi. Çünkü daha önce yaptıydık ama size gelmezse e, basit aslında. E, bunu önce boşaltalım. Evet. E, bakın buradan record diyoruz. E, ve burada zaten hangi e, tuşa basmamız gerektiğini gösteriyor. E, sizin konsolunuzda. O tuşa bastığınızda otomatik olarak algılıyor. Evet. Tamam, şimdi bunu
Ee,
bu tarafın işte <clears throat> bu görmüş olduğunuz gibi öne arkaya olarak normal tuşlar. Hani ee, diğeri değil. Anladınız ya siz onu.
<laughs> evet.
<laughs>
İşte bir de böyle bir şey hatırlatalım. Ee, bizde Xbox e, Gamepad'i değil, e, diğer Gamepad'den böyle söyleyeyim.
Aslına bakarsanız ne gamepad olduğunu da pek bilmiyoruz ama işte e, ayrı ayrı çalışıyor. E, işte tuşların hepsi ayrı ayrı çalışıyor. Yani normalde böyle bastığınızda diğerlerini de tetiklemiyor. Evet, şimdi e, tekrar buradan sekmeleri bir geçelim. E, siz uygun yerinde e, duraklatırsınız videoyu. Bakarsanız ayarları farklıysa düzeltirsiniz.
Büyük ihtimal aynı olacak. İşte aynı dosyaya attığımızdan dolayı e, linke.
Evet. İşte e, bir tek buradan oyunu e, bir dakika buradan ekliyoruz oyunu. İşte exe dosyasını.
Hangi oyunda, evet hangi oyunda çalıştıracaksanız onun egzesini.
Ya kısa yol olarak buradan masa üstüne geçerek kısa yol olarak tanıtabilirsiniz veya işte e, oyun klasörünün yerini biliyorsanız içeriye girip oradan çalıştırma dosyasını direkt olarak seçebilirsiniz. Seçtiğinizde buraya eklenir. Daha sonra üzerine geldikte e, bakarsınız. Misal e, hangisi ise bizde sadece bu işaretliydi. Hatta bu bile yoktu. E, hepsini işaretledik. E, bu alt tarafta bir tane tuş oldu. Ona tıkladık ve hatasını giderdi. Daha sonra da buradan başlat verip başlatıyoruz.
Bir de bir şey söyleyelim. Bu e, programı e, artı bir de yanındaki dosyayı e, oyunun egzesinin olduğu e, klasöre atacaksınız.
Yani oraya atsanız daha iyi olur. Çünkü e, işte gelecekte hani oynayınca bugün oynadım, yarın nerede olduğunu unutmuş olmayayım diye. Hem daha güvenli olur. Evet, e, bir de e, şey var. Türkçe yamamız var. Türkçe yamamızı da e, altta paylaşacağız. Bu arada yama bizim değil. Yapanlara teşekkür ederiz. E, evet, paylaşacağız. Dosya konumuna atacaksınız. Buradan bir üst klasöre çıkacaksınız. Bakın exe dosyası burada. Bir üst klasöre çıkacaksınız ve buraya atacaksınız. Data zaten kendisi algılıyor orayı.
Bir de bir şey söyleyeyim. E, mesela siz başka yerden indirdiniz. Mesela siz biz indirdiğimiz yerden indirmediniz. O zaman sizde e, buradaki dosyalarda biraz farklılık olabilir. Yani e, direkt exe dosyası buraya da düşebilir. O yüzden e, data dosyası nerede varsa oraya atın, kendisi düzeltir.
Evet, işte klasörün yerini bulun, atın düzeltecektir. Tamam. Bu kısmını da atladığımıza göre. Ee, biz şimdi bunu kapatıp evet kapatıp bunun içinde olan e, programla gireceğiz. Böylesi daha güvenli.
Evet, oyun içinde de birkaç şey gösterdikten sonra e, herhalde işinize yarar.
<laughs> Evet. Buradan işte exe'yi seçtikten sonra start tuşuna buradan tıkladığımızda, yani tabi diğer ayarlarda yaptık, yaptıktan sonra start tuşuna tıkladığımızda oyunun içeriği açılacak. O zaman oyun içine geçelim.
Tamam.
Ee, bakın şu anda tanıdığı için e, konsolü falan e, burada başlamak için e, bizim konsolümüzün yani seçtiğimiz tuşuyla e, gösteriyor.
Tıkladım ve seçeneklere geleceğim. Asıl olan ayarları göstereceğim. Böyle söyleyeyim. Daha kolay olsun diye. Oyuna geçin. Burada İşte konsol P C dört yazıyor.
Yani biz böyle, biz buna yaptık. Siz e, diğer versiyonla da yapabilirsiniz.
İşte normalde Xbox'ta oluyor. İşte bize P C dördüncü olduğundan dolayı zaten e, evet.
Yani daha doğrusu aklımızda onun daha çok kaldığından dolayı tuşları falan. Evet.
Evet, normalde e, X çarpı e, falan olan şeyler.
Evet. Üst tarafta da zaten etkinleştirmek vardı.
Evet, etkinleştirmek bir de kapatmak falan.
E, bunu etkinleştirdiğinizde konsolun ayarları etkinleşiyor. Aksi halde klavye ile fareyle oynuyorsunuz. E, bu arada split screen yapmak için e, konsolu etkinleştirmeniz lazım. Normalde çünkü e, split screen yapamazsınız.
Çok oyunculu, yani iki bilgisayarınız varsa ve arkadaşlar, arkadaşınızla oynuyorsanız işte seçenek olarak konsol oynayabilirsiniz yani isterseniz diye. Ee, şimdi bir gösterelim.
Bu arada önce
Yok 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 bir şey unuttuk. Evet. Ee, iki tane e, profil atmanız lazım ilk başta. Biz attık. Ee, iki profilimiz de var. Ee, ikinci profili yanlış hatırlamıyorsam içeride aktifleştiriyorduk değil mi?
evet.
Yeni oyuna tıklıyoruz. Ee, burada e,
Bakın e, buraya yazıyor zaten. E, evet, ortaya yazıyor zaten. Tek başına yolculuk et veya bölünmüş ekranda arkadaşlarınla birlikte oyna diye. Çok oyuncunun üzerine çek. Bakın burada sadece çevrim içi çok oyunculu modlu arkadaşlarla birlikte oyna diyor. E, ama aslında sadece bu çeviri hatası bence. Çünkü burada LAN olarak da yazması lazımdı.
evet.
Evet, e, üst tarafa çık şimdi. Görmüş olduğunuz gibi bölünmüş ekranda arkadaşlarla beraber oyna. Yani tek oyunculu moddan e, split screen olarak yapıyoruz.
Evet.
Onayla bakalım.
Tıklayalım. İşte e işte tıklayalım klasik moda.
Ya bu aslında bence zorluk derecesi sizin ne kadar becerikli olduğunuza göre değişiyor.
Evet, biz e, normalde oynayınca bunun bir üstünde oynayacağız. E, <laughs> bir kez bu oyunu bitirdiğimiz için.
Evet işte ama çok çok önceler bitirdiğimiz için. Ee, yani size sadece gösterme amaçlı e, hızlıca yapmaya çalışıyoruz. Video fazla uzun olmasın. Biraz akıcı olsun, anlaşılır olsun diye. Evet, e, öncelikle e, bakın birinci anlaşıldı tıkla.
Evet. Evet, anlaşıldıya tıkladık. E, bu benim pedim.
E, evet bakın. E, evet şimdi Options tuşuna tıklıyoruz ve e, bakın bu arada önce seçmeyelim. E, yukarıda sağda görüyorsunuz P iki katılmak için Options tuşuna bas diyor. Solda da P bir e, bizim profilin ismini yazıyor. Bakın bastım. E, işte seçtim profili. E, sağ tarafa üstte bakın P iki profilin ismi geldi. Bu arada buradan işte e, değişebilirsiniz e, sınıfını veya işte içeriye girerek daha net olarak seçebilirsiniz. Yani belli özelliklerini falan.
Veyahut da okuyabilirsiniz.
Evet, biz direkt olarak e, onaylayacağız. Maksat size göstermek olsun, hızlıca olsun diye. Başka eklemek istediğim bir şey?
Azıcık bekleyelim. <laughs>
Evet. Ee, bakın ikisine de ayrı ayrı geliyor anlatma şeysi.
Tamam, anladık işte, anladık diyelim.
Biraz uzaklaş.
Gördünüz mü?
Evet, bakın ikinci ve birinci olarak.
Bölüm oldu, evet.
Bu arada e, beraber yani yakın yakın e, geldiğinde e, bölünmüş ekran iptal oluyor. Bütün, bir bütün ekranda oynuyorsunuz böyle. Ama işte ekran sizi algılayamayacak kadar uzandığında, algılamakta zorlandığı kadar uzadığında bölünmüş ekran oluyor. Split screen. Evet, bu kadar basit.
Burası e, çok güzel. İşte e, anlamsız e, yakın yakın olunca e, yine çift ekran göstermiyor. E, bazı dövüşlerde filan e, işinize yarayabilir.
Evet, bölümü daha e, büyük görerek.
İyi algılamak için. Böyle söyleyelim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Neyse, bu kadar. Bence ekleyebileceğimiz başka bir şey yok.
E, bence de yok.
Evet. Umarım işinize yarar. İyi eğlenceler.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.